Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Şimdi yayınımıza hızlıca başlayacağız ama öncelikle birçok soru olduğu için çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ee, şu anda şirketlerimizin teknik analizlerini her gün paylaşıyorum sizlerle. Ama biz teknik analizlerin dışında temel analizler de teknik manada beklentilerimizi paylaştığımız iki bin yirmi dört portföyümüzde şirketlerimizin hikayesi, beklentileri, bu sene hangi senetler tercih edilmeli ve bunlar hangi fiyatlardan eklenmeli portföye, nasıl toplanmalı, nasıl bir strateji yol haritası izlenmeli. Bunları her gün güncelliyoruz. Günlük, haftalık, orta ve uzun vadeli teknik olarak özel algoritmalarımızla tespit ettiğimiz şirketlerin analizleri. Bunları her gün paylaşıyoruz. Bunların dışında borsamızın yol haritası. Dolarda, gümüşte, onsta, gündemde neler var, nasıl etkileyecek piyasayı, borsada neler oluyor, hangi seviyelerden mal alınabilir? Bunları her gün anlatmaya, güncel tutmaya çalışıyoruz. Her gün para giriş çıkışlarından tutun, özel istekleriniz. Herhangi bir şirket isteğiniz mi var? Bu videonun altına yorum yaptığınız zaman hemen onların paylaşımında bulunarak sizin istediğiniz şirketlerin teknik analizlerini de aynı zamanda paylaşıyoruz. Borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz hepsi şu anda görmüş ve başlatmış olduğunuz videonun dışında zaten devam ediyor. Bunları ben sürekli güncel tutuyorum ve kanalımızda her geçen gün farklı konu başlıkları altında büyütmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizden gelen istekler dahilinde bu videolarımıza kanalımıza girdiğinizde oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz, ana sayfadan ulaşabilirsiniz ya da eş zamanlı olarak paylaştığımız Twitter hesabımızdan da bunlara ulaşabilir ve bu videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz diyelim. Bilginiz olsun. Şimdi teknik analizimize başlayalım. Yayla Gıda ile devam edersek şirketimiz tarafında uzun vadeli anlamda dönüş, toparlanma, bir değişim, yükseliş yönlü bir eğilim beklentimizin olduğunu ifade etmiştim sizlere trend desteğine geldiğinden bu yana. Hala da bunlar yaşanıyor. Şu ana kadar beni de, tekniğimizi de, temel analizlerimizi de yanıltmadı. Yatırımcısını yanıltmadı. Dönüşler başladı Yayla Gıda tarafında. Benim görüşüm hala aynı. Yani şirketimiz tarafında asla şu bölgeler patlamamalı diye vurguluyorum sizlere. on bir otuz, on bir elli patlamamalı. Her zaman şirketimiz buradaki şu on iki otuzun üstü fiyatlamalı. Yani bunlar güncel, çok bir değişikliğe gitmeyeceğim. Hala on bir seksenler, on iki otuzlar ciddi manada güncel olarak duruyorlar. Burada bir değişikliğe gitmiyoruz. Bu bölgenin üstü kapattığı kaldığı müddetçe burası caziptir, ucuzdur.
Ve artık Yayla Gıda tarafında hareketler beklenir diye ifade etmiştik. Görüşümüzü korumaya devam ediyoruz. Daha önce de Yayla Gıda geldi, buradan döndü. Tekrar yaklaştı, dönüşünü gerçekleştirdi. Bu bölgeler hep bize genel itibariyle bakın özellikle şu bölge e, yükseliş yönlü bir eğilim getirdiğine şahitlik ettik. Yine geldi bakın. Aynı burada olduğu gibi. Bakın hareket geldi, geldi, hareket geldi ve yine başladık hareketlere. Bu yüzden ben Yayla Gıda'da daha önce de aktardığım gibi yani yükselişlerin devamını bekliyorum hala. Şirketteki ilk e, ana majör e, tepki eğilimi tabii ki şuraya doğru olur diye biz düşünmekteyiz. iki yüz günlük ortalamanın, yüz günlük hareketli ortalamanın ve yatay destek seviyesinin bulunduğu yer olan bu on beş otuz on beş elliye doğru bir eğilim özellikle anlatıyor olacağız önümüzdeki dönemlerde. Odağımız biraz daha burası. Buraya doğru bir eğilim muhtemel. Ne zamana kadar? İşte on bir kırk altına patlamayan, on bir sekiz yüz on iki üç yüz üstü fiyatlayan bir Yayla Gıda gördüğümüz müddetçe önümüz oraya doğru açık diye değerlendirebiliriz. Arada başka fiyatlar var mı? Var tabii ki. Onu da vurgulamadan geçmeyeyim. on dört yirmide aradaki bir fiyat bu. Ara bölge. Yani on dört yirmi hedef bir de diyebilirsiniz. on dört yirmi hedef bir. on beş otuz on beş elli hedef iki. Özellikle o hedef iki bölgesi aşırısı daha sonra şirkette on altı otuz on altı elli hedef üç. on yedi hedef dört. Ardından şirketimiz tarafında yüksek olasılıkla on sekiz kırk on sekiz altmış hedef beş. on dokuz otuz on dokuz seksen hedef altı gibi. Yani konu sevgili dostlar sadece yükseliş odaklı olmaya devam edecek Yayla Gıda tarafında. Ee, özellikle ben on dört yirmi altına inmesin. Çünkü bakın on bir kırk altına inmemek çöküşü durdurdu. Bakın on bir kırk çöküş. on bir sekiz on iki üç yüz üstüne atmak düşüşün durması. on bir kırk çöküşü durdurmak, on bir sekiz on iki üç yüz düşüşü durdurmaktı. yirmi beşten beri düşüş yaşayan Yayla Gıda'da. Bu anlattığımız fiyatlar bunlarda bak. Bunlar düşüşü ve çöküşü durdurdu. Güzel toparlıyor şimdi. on dört iki yüz baskının bitme noktası. on beş üç yüz on beş beş yüz onay alıp yükseliş kazanıp momentumu kazanarak çok daha güçlenme noktası. Unutmayın, çöküş noktasını durdurmak, e, düşüşü durdurmak, baskıyı bitirmek ve tekrar rally'yi eski fiyata doğru başlatıp momentum kazanıp onay almak için gereken dört tane ana parametre bunlar. Bu dört ana parametreyi izlemeye devam edeceğiz. İş böyle ilerler. Şimdi çöküş durdu ve düşüş durdu. Şimdi baskıdan kurtulmaya çalışıyoruz. Eğer on dört yirmi üstünde kapatmayı başarırsak, on dört on dört yirmilere yerleşirsek baskıyı kaldıracağız ve yukarı yönlü eğilimler devam edecek. İşte daha sonra on beş ellilere gideceğiz. Oraya kırınca da işi bitirip rally'e devam edeceğiz anlamını taşıyacak, bilginize.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz. iki bin yirmi dört yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını üç aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda iki bin yirmi dört portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var.
Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explore üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu on binden fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız. Ama iki bin dört portföyü kuruyoruz ve on yedi farklı video ile de yaklaşık on sekiz saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz, nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan iki bin otuz portföy kurmak üzerine kalan yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık yirmi dört saati geçti. Şu anda altmış farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.